Merhaba arkadaşlar, 21 Nisan Cuma iddaa tahminleri, günün banko kupon için banko maç iddaa analizleri ve iddaa yorumlarıyla sizlerleyim. Saat 21.30'da Almanya Bundesliga'da Augsburg evinde Stuttgart'ı konuk ediyor. Augsburg'un son 5 maçına baktığımızda Leipzig'e 3-2, Köln'e 3-1 mağlup olmuştu. Wolfsburg'la 2-2, Schalke ile 1-1 beraber kalmış. Bayern Münih'e 5-3 mağlup olmuştu Augsburg. Stuttgart'ın son 5 maçına baktığımızda Dortmund'la 3-3 berabere kalmış. Bochum'u 3-2 yenmişti. Union Berlin'e 3-0, Wolfsburg'a 1-0 mağlup olmuş. Eintracht Frankfurt'la ise 1-1 berabere kalmıştı Stuttgart. Augsburg'la Stuttgart arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu 1.5 üst. Saat 21.30'da İtalya Serie B'de Reggina evinde Brescia'yı konuk ediyor. Reggina'nın oynadığı son 5 maça baktığımızda son karşılaşmasında Benevento ile 1-1 berabere kalmış. Venezia'yı 1-0, Perugia'yı ise 3-1 mağlup etmişti. Genoa'ya 1-0, Cagliari ise 4-0 mağlup olmuştu Reggina. Brescia'nın son 5 maçına baktığımızda Spal'la 2-2 berabere kalmış. Ternana'yı 1-0 yenmişti. Ascoli'ye 4-3, Genoa'ya 3-0 mağlup olmuş ve Venezia ile 1-1 berabere kalmıştı Brescia. Reggina ile Brescia arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu 1-0 çifte şans.
%80 üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim.
Haftanın kazandıran futbol ve bahis iddaa programı ve iddaa bülteni günlük yayınlarımızda görüşmek üzere.
iddaa taktikleri
Hoşça